Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz ve sağlığınız yerindedir. Göz terbiyesiyle fotoğraf okuma serimizin bir başka videosunda yine birlikteyiz. Bu hafta başka fotoğraflar okuyacak ve bu fotoğraflardan aldığımız derslerle fotoğrafçılığımızı ileriye doğru götürmeye çalışacağız. Hadi buyurun. Sıradaki fotoğrafımız Yaşar Eren isimli arkadaşımız. Yaşar Eren bize bir türbenin içerisinde çekilmiş fotoğraf göndermiş. Kendisi türbenin içinde, türbede tarihi mezarlar var. Pencereden dışarıya bakan birisi var ve pencerede de dışarıda mezarlıklar ve ağaç var. Dışarıdaki mezarlıklara bakıyor diye görüyoruz. Ancak penceredeki görüntü ikinci bir fotoğraf, ikinci bir fotoğrafı üzerine, bu fotoğrafın üzerine yerleştirdiğini düşünüyorum. Başarılı bir yerleştirme, mantık olarak da başarılı bir fotoğraf olmuş. Bu fotoğrafı Yaşar Bey neden çekmiş olabilir diye düşündüğümüzde türbe var. Türbe tarihi bir türbe. Tarihi mezar taşlarını görebiliyoruz. Orada duran insan sırtını tarihe doğru dönmüş, tarihi mezar taşlarına doğru dönmüş ve dışarıya doğru bakıyor. Dışarısı daha güncel bir durumu temsil ediyor ve dışarıdaki mezarlara doğru bakıyor. Yine türbenin içerisi biraz daha koyu renklerle bezenmiş, karanlık, doğal olarak ışık daha az ışık aldığı için, dışarı ise aydınlık. Yine dışarıya bakan kişinin sırtını karanlığa dönmüş olması, yüzünü aydınlığa dönmüş olması gibi bir takım yorumlamalar içerisinde bulunabiliriz. Dışarıya bakan kişinin tamamen siyah bir kıyafet giymiş olmasını da yine kendisinin o karanlığın içerisinde kaybolduğunu bize mesaj olarak veriyor olabilir. Tabi bütün bunlar fotoğraftan izleyici olarak çıkardığımız yorum. Yaşar Bey bunları hiç düşünmeden çekmiş de olabilir. Bu fotoğrafın iki fotoğrafın birleşmesiyle oluştuğunu düşünüyorum. İçerideki fotoğraf 5.6 bir diyaframla çekilmiş. Netlik arka taraftaki pencereden dışarıya bakan insana ve hemen onun yanı başındaki mezar taşına, tarihi mezar taşına doğru verilmiş. Ön tarafta kalan bölge görece olarak alan derinliği içerisinde netliği yitirmiş.
Siyah beyaz tonlamayla çekilmiş iki fotoğrafta ve birleştirme de siyah beyaz üzerine yapılmış. Dolayısıyla siyah beyazdaki ton dağılımı en beyazdan en siyaha kadar başarılı bir ton dağılımı var. Kompozisyon kurgusuna baktığımız zaman dışarıya açılan pencerenin 1/3'e yerleştirilmiş olması, içerideki mezarların, mezar taşlarının 1/3'te olması, pencerenin hemen önünde duran insanın siyah giydirilerek kontrast yaratması, kompozisyon kurgusunun da başarılı bir kurgu olduğu mesajını veriyor bana. Fotoğraf bir türbe binasının içerisinde çekilmiş. İkinci fotoğrafta bir mezarlıkta çekilmiş. Bunlar hemen yan yana olabilirler ya da birbirinden uzak olabilirler. Ama sonuç itibariyle iki fotoğrafın da mezarlık alanında çekildiği bize net bir şekilde geçiyor. Mekanın fotoğrafa katkısı, verdiği mesaj ve mezarlıklardan yola çıkarak çekildiği için mekan elbette fotoğrafa katkı sağlıyor. Fotoğraf ne zaman çekilmiş, bunun hakkında bir fikir edinmemiz zor. Ancak her iki fotoğrafta yanal ışık alıyor. Dolayısıyla sabah saatleri olabilir, öğleden sonra saatler olabilir. Çok keskin gölgeler oluşmadığı için güneşin tepeden geldiği saatlerde olmadığı kanaatine varabiliyoruz. Özellikle içeride ışığın yanal olması kompozisyona bir derinlik katmış. Dolayısıyla ışığın da başarılı kullanıldığını düşünüyorum. Ben bu fotoğrafı beğendim. Fotoğraftaki kurgu, iki fotoğraftan oluşan kurgu ve fotoğrafın en azından benim anladığım kadarıyla verdiği mesaj bana çok net bir şekilde geçti. Dolayısıyla bu fotoğrafı beğendim. Ben olsaydım bu fotoğrafta dışarıdaki ortamın gerçeklik algısını arttırmak için ışığını bir parça daha arttırırdım. Çünkü böyle kapalı bir mekandan dışarıya doğru fotoğraf çektiğinizde dışarının ışığı çok yoğun bir şekilde farklı olur. Daha birkaç stop daha fazla olur. Ya da içeriği bu kadar doğru bir şekilde pozlayamazsınız. Gerçeklik algısını yükseltmek için ışığı bir parça daha, belki bir stop daha yükseltmek mümkün olabilirdi. Onun dışında fotoğrafı başarılı, başarılı buldum. Arkadaşımız Yaşar Eren'i tebrik ediyorum. Bu fotoğraf Volkan Kalo isimli arkadaşımıza ait.
Arkadaşımız bize Adana'daki bir çarşıdan bir fotoğraf göndermiş. Ancak fotoğrafını çok küçük ölçülerde gönderdiği için incelemesi bir parça zor oluyor. Sizler de fotoğraf gönderdiğiniz zaman lütfen bu kadar küçük göndermeyin. Çarşının içerisinden yürüyüş yolunun oluşturduğu perspektif noktadan bakmış çarşıya doğru. Sağda ve solda sandalyeciler, masacılar, belki de eski eşya satan bir esnafın ürünleri var. İleriye doğru gittiğimizde yine sağda ve solda asılı kıyafetler görüyoruz. Oradaki esnafın da kıyafet sattığını anlayabiliyoruz. Bu fotoğraf neden çekildi sorusunun cevabını aramak için fotoğrafçının bu bakış açısıyla çarşının genel görünümünden bir fotoğraf çıkarmak istediği sonucuna varıyoruz. Ortadaki yolun, masaların bir perspektif çizgi oluşturduğunu ve bunların yönlendirici çizgi gibi gözümüzü ileriye doğru götürdüğünü görebiliyoruz. Ancak ileriye doğru giden gözümüz maalesef belirgin bir ilgi merkeziyle karşılaşmadığı için fotoğrafın genelinde öne çıkan belirgin bir ilgi merkezi bulamıyoruz ve dolayısıyla fotoğrafın bize ne anlatmak istediğini, genel bir çarşı görünümünden öte ne anlatmak istediğini çok net bir şekilde çıkaramıyoruz. Fotoğrafın teknik olarak nasıl çekildiği konusunda yine fotoğraf çok küçük bir şekilde gönderildiği için yorum yapmam zor. Çünkü fotoğrafı büyüttüğüm zaman netlikle ilgili dağılmalar oluyor. Dolayısıyla fotoğrafın ne ölçüde net, keskin olduğu hakkında fikir beyan edemiyorum. Ancak fotoğraf kare formatta kesilmiş. Kompozisyon olarak baktığımızda da perspektifin ve yönlendirici çizgilerin kullanıldığı bir fotoğraf. Pozlama açısından baktığımızda çarşının her iki tarafta üstünü kapatan sahanlıkların arasından aydınlık bölgeleri gördüğümüzü ve bu bölgelerinde ışık patladığını söyleyebiliriz. Karanlık ve aydınlığın bir arada bulunduğu pozlama açısından zor bir ortam. Bu ortamda yukarıyı patlatmadan ya da içeriği daha karanlık yapmadan pozlama yapmak ancak birkaç pozlama yapılarak yukarıya, aşağıya ve merkeze doğru birkaç pozlama yaparak bunun birleştirilmesiyle olabilir ya da yukarının tamamen dışarıda tutulmasıyla mümkün kılınabilirdi. Arkadaşımız patlatmayı göze alarak çekmiş. Fotoğraf nerede çekilmiş? Fotoğraf Adana'da, benim de daha önce ziyaretini yaptığım Eski çarşı dediğimiz bölgede çekilmiş. Bu mekanın fotoğrafa katkısı var mı diye sorduğumda fotoğrafın ne anlatmak istediğini, bize neyi aktardığını genel anlamda çıkaramadığımız için, çünkü ilgi merkezi yok, çarşının kendisi var, başka dikkatimizi çekecek bir şey yok. Çarşıyı genel anlamda anlatıyor olabilir mi? Eğer öyleyse mekanın fotoğrafa katkısı var. Ne zaman çekilmiş? Bunu da kestirmemiz çok kolay değil. Yarı açık yarı kapalı bir mekan. Kapalı alanlar doğru pozlanmaya çalışmış. Açık alanlarda da ışık patlamış. Dolayısıyla dışarıda ışığın güçlü olduğunu, gündüz saatleri de olduğunu anlayabiliyoruz. Ben bu fotoğrafı maalesef beğenmedim. Genel anlamda potansiyeli olan bir fotoğraf. Çekim açısı doğru. Güzel bir fotoğraf, beğenebileceğimiz bir fotoğraf olabilirmiş. Ancak özellikle bir ilgi merkezinin olmaması ve pozlamadaki güçlüğe karşın doğru pozlamanın da sağlanamaması, yukarıda ışığın patlamış olması nedeniyle maalesef ben bu fotoğrafı beğenmedim. Ben olsaydım bu mekanda bir parça daha beklerdim. Geçebilecek bir insan, belki bir kedi, belki bir köpek, bir şeyi ön tarafa koyarak bu genel görüntü içerisinde ortamla uygun bir ilgi merkezini yakalamaya çalışırdım. Pozlamayı da daha doğru bir şekilde yapabilmek için az önce de söylediğim gibi ya 3 tane fotoğraf çeker, aydınlık bölge, karanlık bölge ve orta tonlardaki bölgelerin pozlamasıyla bir hedere fotoğraf, hedereye yakın bir fotoğraf, gerçekçi hedereye yakın bir fotoğraf oluşturmaya çalışırdım. Ya da makinamı biraz daha aşağı doğru eğer yukarıdaki aydınlık bölgeyi fotoğraftan çıkarır, sadece en uçtaki aydınlık bölgenin fotoğrafta kalmasını sağlardım ki o bölgenin o kadar aydınlık olması patlama anlamında bizi çok fazla rahatsız etmezdi. Fotoğrafını bizlerle paylaştığı için Volkan Bey'e teşekkür ediyorum. Bu fotoğrafımız Erkan Akgül isimli arkadaşımıza ait. Arkadaşımız bir deniz kenarında kuma oturmuş ve belden aşağısını toprakla örtmüş, kendini bir parça gömmeye çalışmış bir çocuğu fotoğraflamış. Çocuğun bir eli havada, öbür eli de fotoğrafçıya doğru uzanmış aşağı pozisyonda. Fotoğrafçının kendi gölgesi çocuğun üzerine düşmüş. Yine çocuğun elinin gölgesini görebiliyoruz. Diğer taraftan da Çocuğun gözüne güneş geldiğini ve güneşe doğru bakamadığı için tek gözünü kapattığını görebiliyoruz. Bu fotoğrafın neden çekildiği konusunu düşündüğümüzde fotoğrafçının bu fotoğrafı anı anlamında çektiği sonucuna varıyorum. Çünkü fotoğrafın içerik anlamında bize anlatacağı çok fazla mesaj yok. Fotoğrafın ilgi merkezinde doğrudan çocuk var. Çocuğun yaptığı belirgin hareket kumla oynamak ve bunun da sıradan herhangi bir fotoğraftan bir farkı yok. Dolayısıyla bir anı fotoğraf olarak çekildiğini düşünüyorum. Fotoğrafçı güneşi arkasına alarak fotoğrafı çekmiş. Çocuğun tek gözünün kapalı olması, kendi gölgesinin çocuğun üzerine düşüyor olması bunu anlatıyor. Yine fotoğrafın güneşin güçlü olduğu saatlerde çekildiği sonucuna varıyoruz. Çünkü düşen gölgelere baktığımız zaman hem keskin hem de kısa gölgeler. Dolayısıyla güneşin hala çok etkili, kuvvetli olduğu bir saatte deniz kenarında çekilmiş. 5.6, 6.1 gibi bir diyaframla çekilmiş. Çocuğun üzerinde netlik ve keskinlik var. Arkaya doğru gittikçe alan derinliği içerisinde kumların bulanık hale geldiğini görebiliyoruz. Kompozisyon kurgusu olarak tam merkeze çocuk yerleştirilmiş ve ilgi merkezinde çocuk var. Fotoğraf bir deniz kenarında kumsalda çekilmiş. Ortamın, mekanın fotoğrafa katkısı olup olmadığını, fotoğrafın içerik olarak varmaya çalıştığı noktayı bilemediğimiz için, anlayamadığımız için bir yorumda bulunamıyoruz. Yine fotoğrafın ne zaman çekildiği ile ilgili olarak da gölgelerden, çocuğun bakışından, gölgenin keskinliği ve kısalığından güneşin çok güçlü olduğu saatlerde çekildiği sonucuna varabiliyoruz. Ben bu fotoğrafı maalesef beğenmedim. Teknik anlamda keskinliği, netliği yerinde olan bir fotoğraf. Ancak bize verdiği mesaj nedir diye düşündüğümde ve fotoğrafı uzun uzun incelediğimde bir şey bulamıyorum ve bunun bir anı fotoğrafıyla sınırlı kaldığını düşünüyorum. O nedenle maalesef bu fotoğrafı beğenmiyorum. Ben olsaydım bu fotoğrafta ne yapardım diye düşündüğümde belki daha aşağı bir açıdan çekerek çocuğun üzerine gölgeyi düşürmezdim. Kendi gölgemi düşürmezdim ve suyu arka planda bir şeyleri katarak bunun sıradan bir anı fotoğrafı olmasından öte bir şeyler yapmaya çalışırdım. Erkan Akgül arkadaşımıza bu fotoğrafı bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü fotoğraflarımız da böyleydi. Fotoğraflarını göndererek bize katkı sağlayan arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Siz de eğer fotoğraflarınızın okunmasını istiyorsanız lütfen aşağıya bıraktığım e-mail adresine fotoğrafınızı gönderiniz. Bu tarz videoların size ulaşması için kanalıma destek olan ve isimlerini ekranda gördüğünüz arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta bambaşka bir videoda, bambaşka içerikle tekrar birlikte oluncaya kadar hoşça kalın.